Eylül ayı belalı bir ay. Daha ilk günden <laughs> başlıyor. 1 Eylül 1939 yılında Hitler'in Polonya'ya saldırarak 60 milyon insanın canına mal olacak ikinci paylaşım savaşını başlattığı gün. 2 Eylül 1945 ise bittiği gün. Japonya adım adım yenilirken, hiç gereği yokken 6 Ağustos'ta Hiroşima ve 9 Ağustos'ta Nagasaki'ye atılan atom bombaları ilk anda 220 bin cana mal oldu. Japonya 2 Eylül 1945'te kayıtsız şartsız teslim oldu. Eylül'ün daha ilk haftası dolmadan 6-7 Eylül pogromu geliyor. Yine bir devlet provokasyonu olarak hazırlanan ama sonradan kontrolden çıkan olaylarda İstanbul'da başta Rumlar, daha sonra da tüm gayrimüslimlere ait evlere, iş yerlerine, ibadethanelere yapılan yüz karası saldırı. Bu iki konuyu geçen haftalarda ayrıntılı olarak ele almıştık. Sonra 9 Eylül. Türkiye Büyük Millet Meclisi eski başkanlarından İsmail Kahraman'ın iddiasına göre tek kurşun atmadan <laughs> kazanılmış büyük taarruzun sonrasında kaçan Yunan ordusunu izleyen süvarilerin İzmir'e girdiği tarih 9 Eylül. 100. yıl dönümü İzmir'de törenlerle kutlandı. Gece ise Tarkan'ın muhteşem konseriyle. Sonra 11 Eylül geliyor. İki olay var bu tarihte. 1973'te Şili'de Başkan Salvador Allende'nin ve müzisyen Victor Jara'nın ölümüne, yüz binlerce solcunun işkenceden geçirilmesine yol açan Pinochet darbesinin yıl dönümü. Ve 11 Eylül 2001'de ise New York'taki İkiz Kulelere ve Pentagon binasına kaçırılmış uçaklarla yapılan intihar saldırıları. 3000'e yakın ölü ve 24.000 yaralı. Olayın sadece ilk adımı. Sonrası ise başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere birçok ülkede insan haklarının ihlali için devletlerin pervasız karar ve uygulamaları. Amerika'nın önce Afganistan'a, daha sonra da aslı astarı olmadığı sonradan ortaya çıkan kitle imha silahları bahanesiyle Irak'a saldırısı yaptı. Şu anda hala etkilerini yaşadığımız olaylar zinciri. Ve bir karanlık gün daha. 17 Eylül 1961. Türkiye'yi 1950'den 1960'a kadar yöneten Başbakan Adnan Menderes, son Dışişleri Bakanı Fatin Rüştü Zorlu ve Maliye Bakanı Hasan Polatkan idam edildiler. Suçları anayasayı ihlal. Ettiler mi? Evet, defalarca. Üstelik toplumu köy kahvelerine varıncaya kadar kutuplaştırdılar. En sonunda mecliste bir tahkikat komisyonu kurdular, Halk Partisi'ni kapatmak amacıyla. Ama idam, idam cezası.
İdam cezası bir toplumun, bir bireyin yaşamına son verme hakkını kendisinde görmesi uygar dünyada çok şükür ki lanetlendi ve tarihe karıştı. Bakmayın Devlet Bey'in ona buna zırt pırt yağlı kement atmasına. Türk Ceza Kanunu'ndan idam cezasının kaldırılmasında onun da imzası var. Aklı erse bununla övünür. Bu programı hazırlamaya 12 Eylül günü başladım. Benim yaşamımı da alt üst eden bu tarihi unutmamalı, unutturmamalıyız. İnsan Hakları Derneği'nin yaptığı basın toplantısında tekrar hatırlatılan verileri özetleyerek başlayalım. 12 Eylül 1980 tarihinde yapılan askeri darbeyle başlayan dönemde 650 bin kişi gözaltına alındı ve 90 güne varan gözaltı sürelerinde ağır işkence gördü. Açılan 210 bin davada 230 bin kişi sıkı yönetim mahkemelerinde yargılandı. 7 bin kişi için idam cezası istendi, 517 kişiye idam cezası verildi. Bunlardan 26'sı asıldı. 18 sol, 8 sağ görüşlü. 1 milyon 683 bin kişi komünist, Alevi, Kürt, dinci, şeriatçı denilerek fişlendi. 30 bin kişi sakıncalı olduğu için işten atıldı. 14 bin kişi vatandaşlıktan çıkarıldı. Biri de benim. 30 bin kişi mülteci olarak yurt dışına gitti. 366 kişi kuşkulu bir şekilde öldü. 171 kişinin işkenceden öldüğü belgelendi. Siyasi partiler ve sendikalar kapatıldı. Çok sayıda siyasetçi gerekçesiz gözaltında tutuldu ve tutuklandı. 23.677 derneğin faaliyeti durduruldu. 3.854 öğretmen, üniversitede görevli 120 öğretim üyesi ve 47 hakimin işlerine son verildi. Gazetecilere toplam 3315 yıl 6 ay hapis cezası verildi. 300 gazeteci saldırıya uğradı, 3 gazeteci öldürüldü. Yüz binlerce yayına el konuldu. 39 ton gazete ve dergi imha edildi. 937 film sakıncalı bulunduğu için yasaklandı. Darbecilerin işledikleri darbe suçu ve insanlığa karşı suçlarla ilgili Türkiye'de ilk olarak Adana Cumhuriyet Savcısı Sacit Kayasu tarafından 28 Mart 2000 tarihinde iddianame hazırlandı. Sacit Kayasu o dönem Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu kararıyla meslekten atıldı. 12 Eylül 2010 tarihinde yapılan referandumda anayasanın geçici 15. maddesi, junta döneminde yapılan işlemlerin yargı konusu olamayacağı hakkında. Bu madde iptal edilince İHD başta olmak üzere birçok kurumun çabalarıyla ittire kaktıra bir dava açıldıysa da Kenan Evren ve Tahsin Şahinkaya'nın ölümleri nedeniyle o defter kapandı mı? Hayır.
Birçok kez yamanmasına rağmen 1980 Anayasası'nın ruhu ve lafzı da hala yürürlükte. Ne diyor ta en başında 3. maddesinde? Türkiye Devleti, ülkesi ve milletiyle bölünmez bir bütündür. Neymiş? Devlet, ülkesi ve milletiyle bölünmez bir bütünmüş. Ülke ve millet kiminmiş? Devletinmiş. Yahu kimmiş ki bu devlet? Ülkenin sahibiymiş, milleti de o yaratmış herhalde. Dervişin fikri neyse zikri de odur. Darbenin 42. yıl dönümünde Research Institute on Turkey, Türkiye Araştırmaları Enstitüsü, dijital bir bellek müzesi açtı. Böylece 12 Eylül darbesine dair çok kapsamlı, bütünlüklü bir kaynak ortaya çıktı. Türkiye'nin Pinokyo'su TÜİK dedi ki Türkiye'de işsizlik oranı 0,3 puanlık azaldı, %10,3 oldu. Bu dönemde işsiz sayısı 3 milyon 541 bin kişi, genç işsizlik aynı kaldı, %20,4, yani 5 gençten biri işsiz. TÜİK'in bu sayıları nasıl elde ettiğinin ayrıntılarına hiç dalmayacağım. Bu konuyu geçen haftaki programımızda işlemiştik. <laughs> Alın bakın bir daha.
Bir de utanmadan sıkılmadan diyorlar ki işsizlik var. Ne işsizliği ya?
Sağlık Bakanlığı 19 temizlik görevlisi alacak, 17.086 kişi başvurdu. 6 şoför alınacak, 54.089 kişi başvurdu.
Bir de utanmadan sıkılmadan diyorlar ki işsizlik var. Ne işsizliği ya?
İstanbul'da 100 güvenlik kadrosu için 16.583 kişi başvurdu.
Bir de utanmadan sıkılmadan diyorlar ki işsizlik var. Ne işsizliği ya?
Aksaray Üniversitesi Hastanesi'ne 261 kişi alınacak, başvuru sayısı 13.000. Urfa'da 60 temizlik işçisi kadrosuna 53.224 kişi, 3 şoför kadrosuna 6.017 kişi başvurdu. Adıyaman Gençlik ve Spor Müdürlüğü'nde açılan 6 kişilik temizlik görevlisi kadrosuna 3813 kişi başvurdu.
Bir de utanmadan sıkılmadan diyorlar ki işsizlik var. Ne işsizliği ya?
Yine geçen hafta pahalılık konusunda hem sayılar hem örnekler vermiştik. Ama en şahane <laughs> örnek arkadan geldi. Kısa bir bölümdü geçen haftaki zaten ve bu hafta da güncelliğini yitirmedi. Daha dün İstanbul'da suya %40 zam geldi. Onu ve yine sonradan ulaştığımız şahane bir örneği de ardına takarak bir daha yayınlıyorum.
Halkımızı biz enflasyona ezdirmeyeceğiz. Hiçbir zaman halkımızı biz enflasyona ezdirmeyeceğiz.
Bir yandan da seçim takvimi başladı diyebiliriz. Siyasi partiler arasında altılı, sekizli, onlu ittifaklar oluşturulurken sivil toplumda boş durmuyor. Kendi sorularını ve isteklerini iletmeye çalışıyor bu ittifaklara. Tayyip Devlet İttifakı Kılıçdaroğlu'nun Alevi olmasından hareketle Sünni seçmenin ona oy vermemesini kışkırttı dursun. Alevi Düşünce Ocağı da Alevilerin somut isteklerini seçime katılacak 27 siyasi partiye bir basın açıklamasıyla iletti. Doğan Bey, neydi bu altı istek?
Türkiye'de Alevilerin ve diğer inançların, yani Sünni olmayan inançların pek tanındığını söyleyemeyiz. <laughs> Yani yasal olarak varız ama uygulamalarda yok sayılıyor diğer inançlar. Çok sayıda sorunumuz var ama bu sorunların birkaç maddede toparlanması mümkün. Bir tanesi cemevlerinin ibadethane olarak kabul edilmesi için zaten gereken bütün işlemleri yaptık. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi, Yargıtay, yerel mahkemelerden olumlu kararlar aldık. Hukuka işlettik, Türk hukukuna. Gel gelelim yönetmelikleri düzenlemedik için Diyanet İşleri ve İçişleri Bakanlığı hakikaten cemevlerinin bu haklardan istifade etmesi çok güç ve çok uzun prosedürlere tabi oluyor. Bu bizi çok rahatsız ediyor. Tüzel kişilik hakkı yok inanç grubumuzun. Bu da temel bir haktır. Verilmesi gereken haklardan bir tanesi. Eğitimde malum din derslerini 12 Eylül zorunlu hale getirdi. Ve bu zorunluluktan sonra da din dersleri adeta Sünni misyonerlerin görev alanı haline geldi.
Bununla ilgili Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden 2015'te karar aldık. Anayasa Mahkememizde bu sene 2022'de din derslerinin bugünkü haliyle anayasayı ihlal etmekte olduğuna karar verdi. Ama hem Anayasa Mahkemesi'nin hem AİHM'in kararlarına rağmen yine bu ders yılı başladı ve din dersleri bu ders yılında hala zorunlu. Bu zorunluluktan çıkması lazım bu işin. Din adamı yetiştiremiyoruz. Ortada yani 1000'den fazla İmam Hatip var, 70'ten fazla İlahiyat Fakültesi var. Ama bir tane Alevi Dede Zakir yetiştireceğimiz bir orta öğretim kurumu yok. Hiç fakültelerinde çok yani tasavvuf kürsüleri var ama o tasavvuf kürsüleri de çok sünni geleneklerle yönetiliyor. Tarafsız, bağımsız ilahiyat fakültelerinin oluşması lazım. Taleplerimiz bu çerçevede talepler. Aslında ne zor ne de karışık şeyler. Yapılması mümkün olmayan, yapılması zor olan işler de değil. Çok basit işler. Ama yapılmıyor bir türlü. Şimdi seçime katılacak 27 siyasi partiye bu temel sorularımızı sorduk. Bu soruların cevaplarını bekliyoruz. Acaba ne düşünüyorlar siyasi partiler bu konuda? Yani biz hukuken yapılacakları yapmışız. Yasalar arkamızda, yasalardan alacağımız bir şey kalmamış. Artık uygulamaların yasalara uydurulması gibi bir süreçteyiz. O sürecin de iyi yürümesi için, gürültüsüz patırtısız yürümesi için çok daha fazla çalışmamız gerekecek diye düşünüyoruz.
Peki ama şöyle bir ikilem yok mu? Bu yönetmelikleri çıkaracak kurumlar arasında önce Diyanet İşleri'ni saydınız. Anayasasında son derece net olarak devletin laik olduğu belirtilen bir ülkede yaşıyoruz. Din işlerinin devlet tarafından böyle bir kurum oluşturularak yönetilmesi, şu andaki dengesizlik olmasa, Diyanet tüm inançlara eşit yaklaşsa bile akla ve hukuka uygun bir şey mi sizce?
Şimdi efendim aslında inancın iki boyutu var. Bu boyutlardan bir tanesi fiziki boyut, yani ibadetler, işlemler, eylemler boyutu. Bir tanesi de ruhani boyut. Laik bir devletin vatandaşları hangi inanca inanıyorlarsa o inancın ritüellerini yerine getirecek devlet kurumu olabilir. Yani ben cenazemin yakılmasını istiyorsam Diyanet onu da yakmalı. Ama Diyanet'in görevi hizmet kuruluşunu canlı tutmak, ayakta tutmakla sınırlı olmalı. Yahut da Diyanet olmamalı. Yani biliyorsunuz Batı'da bazı ülkelerde cemaatlere kalmış, devlet hiçbir şeye karışmıyor. Bazısında da belirli hizmetleri devlet veriyor. Bu verdiği hizmetlerin dışında inanca karışmıyor. Şimdi bizde Hizmet vermiyor, inanca da karışıyor. <laughs> Yani Diyanet İşleri, bizim Diyanet İşlerimiz dünyadaki Diyanet algısının tam tersinde bir eksende çalışıyor. Diyanet İşleri'nin belli hizmetleri yapan ibadethaneleri koruması, yürütmesi, onların işte bakımını, onarımını devlet eliyle yapması mümkün olabilir. Bunun sakıncası yok. Ama oraya imam tayinini Diyanet'in değil, Sünnilerin yapması lazım. Cemevine de Diyanet İşleri bakımını yapabilir ama oranın dedesini bir Alevi organizasyonunun tayin etmesi lazım. Yani işin inanç boyutuna karışmaksızın hizmet boyutunda olabilir devlet. Eğer devlet bu inançlara yardım etmek istiyorsa. Ama hiçbir şekilde böyle bir inancın kuruluşunun bütün inançların üzerine çıkıp da siz artık vazgeçin kendi inançlarınızdan benim gibi olun demesi kabul edilebilir bir şey değil. Hiçbir ülkede de kabul edilebilir bir uygulama olduğunu düşünmüyorum bu Diyanet algı.
İşin bir de maddi boyutu olmasın. Cemevlerine ibadethane statüsü verilirse eyvah, bu kez o parayı paylaşacaklar. Ne dersiniz?
Diyanet'in bütçesi bir kere görünen bütçesi buzdağının ucudur. O hani 6-7 bakanlığın bütçesi diye görünen şey Diyanet'in buzdağının ucudur. Diyanet Türkiye'nin en büyük turistik kuruluşudur. Hac turizmini Diyanet yönetir. Diyanet'in vakıfları aracılığıyla ve vakıfların gelirleri aracılığıyla belki bütçesinden 2 kat daha fazla geliri de vardır. Bunu da unutmamak lazım. Diyanet Türkiye'de müthiş bir sermaye kuruluşu aslında. Öğretmenlerimize para vermiyoruz ama her köye bir imam, bir müezzin tayin etmeye gelince derhal 10 bin yeni kadro veriyoruz Diyanet'e. Ben hani öğretmen kadrosunun da Diyanet kadrosu kadar zengin olacağı veya Diyanet kadrosundan daha zengin olacağı bir ülkeyi özlüyorum açıkçası.
Bu konunun da takipçisi olarak Doğan Bey'i tekrar konuk ederek aldıkları yanıtları karşılaştırmasını isteyeceğiz.